Gelin bir an için dikkatimizi ekranda görülen değişken kalınlıklı iki farklı döşemeye yoğunlaştıralım. Bu eğitim videosunda yüzey alt bölge donatısı yerleştirme makrosu bilgi girme arayüzü General sekmesi üzerinde yer alan Put Rebars Incrementally onay kutucuğunun ne işe yaradığını göreceğiz. Kullanıcı tarafından bir değer atanmadığı durumda Put Rebars Incrementally kutucuğunun onaylanmamış olduğu varsayılır. Bu kutucuğun onaylı olup olmadığı gözetilerek donatı yerleştirme işlemi gerçekleştirilir. Bu kutucuk onaylanmış ise donatı pozları aralık bilgisi yardımıyla donatıların gerçekte oluşturulacakları yerlerde ana görsel nesnelere %100 uyum sağlayacak şekilde hesaplanır. Gelin elimizdeki iki örnek döşemenin yukarıya bakan yüzeyleri için donatı pozuna temel oluşturan referans doğru parçalarını oluşturalım. Gelin şimdi Put Rebars Incrementally onay kutucuğunu işaretleyelim ve elimizdeki iki örnek döşeme için donatı yerleştirme işlemini gerçekleştirelim. Model üzerinde de kolaylıkla gördüğümüz gibi Put Rebars Incrementally kutucuğunun onaylı olması durumunda donatı pozları görsel ana nesneyi %100 uyum sağlayacak şekilde oluşturulmaktadır. Put Rebars Incrementally kutucuğunun onaylanmamış olması durumunda donatı yerleştirme işlemi bazı ufak farklılıklar gösterir. Kutucuğun onaylanmamış olması durumunda donatı pozları hesaplanmadan önce yüzey tarama işlemi gerçekleştirilir. Yüzey tarama işlemi sonucunda ilgili yüzey alt bölgesinin düzgün olup olmadığı kararlaştırılır. Yüzey alt bölgesi soldaki döşemenin yukarıya bakan yüzeyinde olduğu gibi sabit tek bir donatı pozuna sahip olacaksa düzgün bir yüzey olarak adlandırılır. Aksi durumda sağdaki döşemede olduğu gibi yüzey düzgün olmayan bir yüzey olarak işaretlenir.
Eğer yüzey düzgün değilse Put Rebars Incrementally kutucuğuna müdahale edilerek onaylanmış duruma getirilir ve donatı pozları biraz önce anlatıldığı şekilde oluşturulur. Eğer yüzey düzgün ise donatı pozu sadece yüzeyin tam ortasına denk gelen yerde görsel ana nesneye %100 uyum sağlayacak şekilde oluşturulur. Ve bu poz aralık bilgisi dahilinde yüzeyin başlangıç ve bitiş noktaları arasında yerleştirilir. Bu şekilde donatı yerleştirme işlemi sadece tek bir poz hesaplanarak gerçekleştirildiği için oldukça hızlıdır. Gelin şimdi Put Rebars Incrementally onay kutucuğu üzerindeki işareti kaldıralım ve elimizdeki iki örnek döşeme için donatı yerleştirme işlemini gerçekleştirelim. Model üzerinde de görüldüğü gibi soldaki düzgün yüzey için Put Rebars Incrementally kutucuğunun onaylanmamış olması durumunda yerleştirilen donatılardan bazıları ana görsel nesnenin dışına çıkmıştır. Düzgün yüzeyler için Put Rebars Incrementally kutucuğu onaylanmamış şekilde donatı yerleştirmeden önce ilgili yüzeye ait pozların ana görsel nesne üzerindeki düzensizliklerden etkilenmeyeceğinden emin olunması gerekmektedir. Aksi takdirde ana görsel nesne ile uyumsuz pozların ortaya çıkması kaçınılmazdır. Sağdaki düzgün olmayan yüzey için ise ilk önce Put Rebars Incrementally kutucuğu onaylı duruma getirilmiş ve ardından donatı yerleştirme işlemi gerçekleştirilmiştir. Donatılar bu şekilde yerleştirildikleri için ana görsel nesneyle %100 uyumluluk göstermektedirler.